Ben Doktor İbrahim Demir, Dünyam Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere kısaca yaptığımız ameliyatların önemli bir kısmını teşkil eden miyom ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Miyomlar kadınlarda çok sık görülmekle beraber hepsi ameliyat edilmiyor. Fakat cerrahi gerektiren durumlarda hastanın yaşı, çocuk isteği, şikayetlerine göre cerrahi tercih ediliyor. Miyomların alınabildiği gibi rahimin alınması gereken durumlar da ortaya çıkmakta. Biz cerrahi tercih ettiğimiz zaman daha çok laparoskopik cerrahiler, yani kapalı cerrahileri tercih ediyoruz. Çünkü bu tür hastalarda iyileşme süresi, hastanede kalış süresi, kan kaybı, işe dönüş süreleri hep açık ameliyatlara göre daha olumlu seyretmekte. Ortalama süremiz yaklaşık yarım saat kadar sürmekte ve kapalı ameliyatlarda ileride ağrıların ortaya çıkması daha azalmakta, bağırsak yapışıklıkları, idrar problemleri daha az görülmekte. Özellikle biz cerrahi tercih ettiğimiz zaman hastanın şartları da uygunsa genel anestezi altında kapalı yaptığımız hastalardan çok daha fazla olumlu dönüşler elde etmekteyiz. Hepinize teşekkür ederim.